Ah, neredeyim ben? Ana, bu ne be? Oha, burası bir laboratuvar. Aa, ana bunlar kim?
Gel buraya şapşal seni. Geç şuraya.
Oha, ne oluyor be?
Merhaba, bize yardımcı olur musun fakir?
E, evet olurum. Ne, neden? Ne oldu ki? Senin adın ne?
Max.
Max mi? Allah Allah, ne yapacağım ben?
Sen şimdi beni dediklerimi dinleyeceksin.
E tamam, ne oldu?
Arkandaki saati görüyorsun değil mi? Kısa süreliğine sen kullanman gerekecek, oldu mu?
Oldu. Kabul edeyim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Kabul et diyorsunuz. Şu an beğen tuşuna basıp yorumlara üç yazın bakalım. Omnitrix bu. Ana.
Çok fazla yaklaşma, çok fazla yaklaşma. Kabul ettin mi etmedin mi? Onu söyle bana.
Aa, örümcek ailesi ne diyorsunuz? Kabul edeyim mi etmeyeyim mi?
Ah, neler oluyor? Çabuk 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 cevabını ver. Saldırıdayız.
Ha? Ne oluyor be? E, aa, tamam kabul ediyorum, kabul ediyorum. Aa, bir dakika, nereye gitti?
Hemen kontrollere bakıyorum. Güvenlik kameraları. Çabuk çabuk yardımcı robotlar devreye.
Neler oluyor? Neler oluyor? Ah, Azmot.
Neler oluyor gerçekten, bir şeyler oluyor ama. Hadi hayırlısı, sizler de çok korkaksınız yahu. Aa! Ana! Or Aa, gidiyorlar. Tut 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 şunları. Tut tut. Ana, tut git. Ana. Ee, büyük baba Max, senin torunlar vardı ya.
Ee,
Artık yoklar.
ne yapacağız şimdi?
Ee, vallahi bilmiyorum ki.
Çalışıyorum, üstünde çalışıyorum. Bu portal nereye gittiğini öğrenmeye çalışıyorum.
Allah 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 Allah. Dur ya, ben şunu alayım arkadaşlar. Alabiliyor muyum? E, nasıl alacağım ya? Versene. Versene.
Git al bakalım şu Omnitrix'i.
Aa, hani nasıl alacağım, alamıyorum ki.
Aha, aldım arkadaşlar. Oo, vallahi aldık. İşte bu çok güzel. Gel bakalım buraya. E hani hiçbiri açık değil. Aa.
Hadi git çabuk çocukları bulmaya git.
Gel benimle bakalım oğlum.
Geliyorum geliyorum. Omnitrix elimizde. Hani daha bileme takamadım ama yalnız. Şuradan çekilirseniz gid. Sağdan gidiyor. Çok da çok da şişman, nasıl gideceğim bilmiyorum ki.
Ne dedin sen?
E, bir şey demedim ya. <laughs> Çok sportif birisi. Allah, ne oluyor be? Aha. Aa, çık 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 şuradan bir çıkalım. Hop. Oh be, özgürüz. Aha, bu ne? Hop, aldım. Oo, git git git.
Aç bakalım şimdi Omnitrix'ini. Dört kolun açılması gerekiyor.
Aha, vallahi açıldı. Aa! Dört gol. Ana. Şuradan sesler geliyor. Oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Çekin vallahi vururum ha. Ana arkadaşlar şuna bak. Çok güçlü.
Oha, nereye gidiyoruz? Koş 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 koş. Vallahi süper arkadaşlar. En sevdiğiniz Ben Tennyson kahramanı hangisi? Yazın yorumlara bakalım arkadaşlar. Benim sanırım dört kol. Dört tane kolumuz var, hem de kaslı kaslı. Aa, bu kim be? Aa,
Sen, seni tanıyorum.
ben seni tanımıyorum.
Ben Zombozo. Ve senin o Omnitrix'ini alacağım, bütün dünyayı yöneteceğim.
Allah'ım ya. Gel buraya.
Gel bakalım buraya.
Allah Allah, dur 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 dur, sen bana çal.
Gel buraya. Al bakalım şu yumruğu.
Allah bir dur. Bekle. Al bakalım şunu. Şok dalgası. Bu ne? Aa, taş mı alıyoruz yerden? Bakayım bir. Oha, taş aldık vallahi. Al bakalım şunu. Attım. Allah, ne oluyor? Kafam dönüyor.
Birazcık dönsün bakalım.
Allah. Gel buraya, ben sana bir şöyle bir daha vuracağım. Al bakalım şöyle. Allah, kaç kaç kaç, canımız çok az kaldı. Nereye gitti? Aha. Al bakalım şöyle bir daha vurayım. Allah, canım çok az kaldı. Al bakalım. Aha, nereye gitti? Gel buraya. Arkadaşlar kafam dönüyor. Bu zombozo deyince. Al bakalım şöyle. Gel buraya. Al bakalım şunu, al bakalım. Hop, böyle ölürsün işte. Aha, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Aa, karşıda bir şey çıktı. D N A mı o? Aa. Oha, gerçekten bir şey oldu, dur. Ne geldi? Ana, şimşek kız. Oo, çok iyi. Hemen büyük babanın yanına gidelim arkadaşlar. Nereden gidiliyordu? Buradan mı ki? Bakalım birazcık hızlanalım mı? Hop, çekil bakalım. Aa,
Evet. Seni gördüğüme sevindim.
ben sevinmedim. Sen kimsin?
Kevin, nasıl tanımazsın beni?
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya.
Allah, bu ne arkadaşlar? Üstüme Kevin geliyor. Bekle bekle. Ben senin şeyinde birini bulacağım. Gel bakalım, ben de bir şöyle. Allah, dönüşemedik ha. Gel buraya. Ha, gel buraya. Al bakalım kafanı şu taşla vururum ha. Al bakalım şu kafayı da taşla vururum. Ölürsün gidersin. Al bir de ben sana şok dalgası atayım. Ha? Al bir daha bir şok dalgası. Abi bunlar çok dövüyor. Al bakalım. Al bakalım. Hop, vurdum. Vurdum. Al bakalım bir de buna. Aha, işte bu. Arkadaşlar bir daha taş alacağım yerden. Hadi. Alamıyor muyum? Allah, alamıyorum. O zaman ben sana bir şok dalgası atayım. Al bakalım.
Kaçma, gel buraya.
Ne kaçması be, ben senden kaçmıyorum ki. Hop, vur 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 vur. Örümcek ailesinin gücünü gösterdim. İşte bu.
Ah, nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Ah, D N A.
Aa, bu ne be?
Aha bir dakika, yeni bir D N A çıktı. Bu ne D N A'sı? Aha bakacağım.
Böyle yaparsan Kevin, seni tesisatçıların hapishanesine götürmem gerekecek. İyi bir çocuk ol, tamam mı?
Ha, kes sesini be yaşlı adam.
Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun ha? Görüyor musun? Rata dönüştük arkadaşlar. Aha. Ne oldu? Nereye gittiler? Ana. Oy, çok iyi. Arkadaşlar süper. Şimdi şuradan şimşek kızımızı çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha burada bir sürü ama bir sürü uzaylı var. Açılmayan uzaylılar gördüğünüz gibi burada. Bunların hangi uzaylı olduğunu biliyor musunuz? Biliyorsanız yazın yorumlara. Mesela şuradaki gözüken uzaylı ne arkadaşlar? Bilin bakalım yorumlara. Bilene sürprizim var. Bakın şöyle gölgesini göstereyim. Bakın kuyruğu var. Gördünüz mü? Şöyle. Gördüğünüz gibi yazın yorumlara bakalım. Hemen bekliyorum. üç saniyede bekliyorum arkadaşlar. Yazıyor musunuz? Yazdınız mı? Yazdıysanız bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Evet. Hemen tahmin edin bakalım bunu. Bu birazcık zor gibi ha. Bak bu çok zor hatta. Bir şey değil mi? Bunu bilemezsiniz bence. Ben bunu diyorum. Bunu tahmin edin arkadaşlar. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi gölgesi böyle. Bakın kafası sivri bir şey ha. Sırtında da iki tane sivri bir şey çıkıyor arkadaşlar. Yazın yorumlara bakalım. Gösterdiğim bu iki şampiyonu bilene güzel bir sürprizi var arkadaşlar. Ve sizden de şu an serinin devam edip etmemesini sizlerin kararına bırakıyorum arkadaşlar. Buradaki bütün uzaylıları açmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ve şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu arada tabii ki de bu Ben Tennyson videosundan sonra artık Zeonur kanalına da yavaştan yeni sezonlar, yeni bölüm devamları gelir arkadaşlar. Tabii ki de sizlerin isteğiyle eğer istiyorsanız arkadaşlar bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiden hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ekranda isimler var. Bunlar örümcek ailemize katılan dostlarımızın isimleri arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Ben birazcık koşturacağım arkadaşlar. Eğer siz devam et derseniz diğer uzaylıları da tabii ki de açacağız. Şimdi bas gaza bakalım, şimşek hızla uçalım. Hop, nereye gidiyoruz? Dümdüz gidelim. Baksana yola ya. Hop. Aha araba var. Arabayı kullanabiliyor muyuz? Oha, arabada sürüyorum. Oo, güzel.